Kadın hakları ve hayatları Taliban tehdidi altında. Düşünün ki sevgili izleyiciler, on beş yaş üzeri çocukların militanlarla evlendirilebileceğine dair bir fetva yayınlandı. Ve bu hafta Afgan gazetecinin açıklamaları çok dikkat çekici ve yakından dinlememiz, idrak etmemiz gereken sözleri de dünya sahnesinde, dünya medyasında yayınlandı. Keşke Gazi Mustafa Kemal Atatürk ilkelerini baz alsaydık dedi. İşte din ve devlet işlerini birbirinden ayıran laikliğin değerini bir kez daha öğrenmemiz, öğretmemiz ve gelecek nesillere taşımamız için dünyadan bir örnek. E, tabii aynı zamanda siyasette de e, özellikle Türk askerinin orada bulunmasına dair e, çeşitli açıklamalar var. Afgan göçüyle alakalı e, bir göç anlaşması mı yapıldı Biden ve Erdoğan arasında? Bu gibi sorular muhalefetin gündemindeydi. Bakacağız birazdan ama Aydınlık Gazetesi'nden Taliban NATO'daki çatlağı büyüttü başlığını görüyoruz. Hemen detaylara bakabiliriz. Alman bakan Amerika Birleşik Devletleri'ne bağımlılığı azaltmalıyız dedi. Ve Afganistan'da yaşanan yenilgi, Amerika Birleşik Devletleri'nin kaçışı sonrasında Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa arasında yaşanan tartışmalar büyüdü. Dayatmalara itiraz eden Almanya'dan Amerika Birleşik Devletleri karar alıyor, biz uyguluyoruz tepkisi geldi. Afganistan'da neler olacağına dair her ülke esasında kendi adına düşünüyor. Ee, Almanya'dan yapılan bu açıklama ve bizim kendi içimizde bulunan açıklamalar da aslında birbiriyle biraz olsun bağlantılı. Çünkü e, Erdoğan ve Biden arasındaki görüşme sonrası Afgan göçüne tanıklık etmeye başlamış ve Mehmetçiğimizi de Afganistan'a göndermiştik. Bu NATO anlaşması kapsamında bir hareketlilik miydi? NATO anlaşması çerçevesinde yapılan bir e, karar mıydı, alınan bir karar mıydı? Muhalefetin işte gündeminde ve sorguladığı başlıklar arasında. Çünkü Afgan tartışması, Afgan göçü tartışması devam ediyor bu haftada. Muhalefetin Biden'la anlaşma yaptığı iddiaları Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da gündemindeydi. Yalanladı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Kabine toplantısı sonrası çok dikkat çekici bir cümle kurdu. Düzensiz göçmenlerin Türkiye'de yol açtığı huzursuzluğun farkındayız dedi. Ama dahası da var.
Siz göçmenlerin ülkemizde yol açtığı huzursuzluğun farkındayız.
Erdoğan, sen bir beka sorunusun. Ülkenin demografik yapısını alenen tehlikeye attın. Seçimden de kaçtığın için halkımız sana gerçek fikrini şimdilik iletemiyor. Ama gün gelecek göreceksin. Sen de gerçekle yüzleşeceksin.
Muhalefet yıllardır dillendiriyor. Düzensiz göçmenler huzursuzluk yaratıyor diyor. Hatta zaman zaman sokakta gerilimler dahi yaşanıyor. Cumhurbaşkanı da ilk kez huzursuzluğun farkındayız dedi.
Siz tüm meselelerde olduğu gibi Sığınmacı meselesini de yönetemediniz. E tabi o zaman da huzursuzluk çıkar.
Finansı iyi yönetmek suretiyle bu tür adımları atacağız.
Şimdi ise toplumun huzursuzluğunun farkındayız diyorsunuz. Belli ki artık süreci iyi yönetemiyorsunuz.
Türkiye'de şu anda üç yüz bin Afganistanlı göçmen söz konusudur.
Erdoğan ilk kez Afganistan'dan Türkiye'ye gelen göçmen sayısını da açıkladı. yüz seksen bini kayıtlı, yüz yirmi bini düzensiz, üç yüz bin göçmen var dedi. Ama Taliban yönetimi sonrası rakamın artmasından endişe ediliyor. Muhalefet Erdoğan'ın Afgan göçü konusunda Biden'la anlaşma yaptığı iddiasını sürdürüyor.
Erdoğan Biden'la yaptığı görüşmede Afganların Türkiye'ye gelmesine kabul etti.
Amerikan Büyükelçiliği yalanlamıştır. Amerika yalanlamıştır. Bunlar yine hala bunun üzerinden yürümeye devam ediyorlar. Bay Kemal sıfatıyla yalancı Kemal'dir.
Erdoğan ülkeyi yönetmeyi beceremeyince iş trollere düştü. Günde üç kez benimle ilgili başlık açıyorlar. Ben bana atadıkları trollerimi seviyorum. Uzun zamandır birlikteyiz. Yardımcı olayım da sıralamada yukarı çıksınlar. Primlerini alsınlar. Yalancı Kemal.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kılıçdaroğlu'na yönelik yalan söylüyor sözleri sonrası C H P lideri hakkında sosyal medyada açılan Yalancı Kemal başlığına da böyle yanıt verdi. Erdoğan, muhalefetin Biden'la Afgan göçü konusunda pazarlık iddiasını yalanladı.
Yaptıkları her şey yalan. Yanlarında zaten yalan makinaları var. Yalan üstüne yalan.
Ülkenin Cumhurbaşkanı üç gün önce diyor ki bu sosyal medyada diyor öyle bir yalancı, iftiracı bir grup var ki diyor ülkeye akın akın göç geliyor. Duvar ördük biz. Kimse giremez diyor. Aynı Cumhurbaşkanı iki gün sonra diyor ki büyük bir göç dalgasıyla karşı karşıyayız diyor. Bu ülkede yalancı kim bir bakalım.
Türkiye elbette yol geçen hanı değildir.
Erdoğan, gel milletimize dönelim. Onlar söylesinler. Bu ülkeye akın akın sığınmacı geliyor mu, gelmiyor mu? Etraflarına bakarak mahallelerinden söylesinler. Belli ki sen saraylardan göremiyorsun.
Biz bu duvarları boşuna mı yapıyoruz?
Bir televizyon programında sığınmacı alacağız, bu bir cibiliyet meselesi diyorsun. Yarım saat sonra uyanıp sınırlara duvar örüyoruz diyorsun. Bir dediğin diğer dediğini tutmuyor. Ne söylediğinin farkında değilsin.
Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamalarına Erdoğan'dan henüz yanıt gelmedi. Ancak Cumhurbaşkanı'nın düzensiz göçmenlerin Türkiye'de yarattığı huzursuzluğun farkındayız cümlesi de kayıtlara geçti.